Akşam sekiz iyi işte. Şey soracağım, neci dedim bu adam ne iş yapıyor? Borsacı. Ha.
Begüm Hanım, Poyraz Bey geldi.
Ha, tamam geliyorum.
Dünden beri bir arkadaşıyla konuşuyor. Galiba biriyle tanıştıracak onu. Çok canım sıkkın baba.
Kimle tanıştıracakmış?
Bilmiyorum ki.
Hoş geldin. Ne haber?
İyi, hoş bulduk. Hayrola, dışarı mı çıkıyorsun?
Hmm, biriyle buluşacağım da. Daha hangisini giyeceğime karar veremedim.
Ee, kimle?
Bir arkadaşla.
Yani bu bir arkadaş. Erkek mi?
Ha, evet. Bir sakıncası mı var?
Yok. Sinan'ı karıştırmadığın sürece hiçbir sakıncası yok.
<laughs> Allah Allah. Sen Ayşegül'ü karıştırıyorsun Sinan'a. Ben niye kimseyi karıştıramıyorum?
Begüm uzatma. Ne bu, yeni mi tanıştınız? Ciddi bir şey mi?
Niye? Hesap mı vermem gerekiyor?
Yo, istediğinle görüş. Ama önüne geleni Sinan'la tanıştıramazsın, o kadar.
Ee, bakınız Poyraz Beyciğim. Her ne kadar anlamak istemeseniz de benim de bir hayatım var ve ben istediğimi yaparım.
Hiç sanmıyorum.
Görürüz o zaman. İstersem yeni tanışırım, istersem hemen eve getiririm. Sana ne bundan?
Ya anne!
Ya sen ne biçim konuşuyorsun çocuğun yanında? Bir kendine gel istersen.
Şakalaşıyoruz anneciğim. Babanla şakalaşıyoruz. Hadi sen odana git.
Kalıyorsun burada oğlum. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Oh! Ne güzel ya. Beyimiz gezsin, tozsun, sevgilileri olsun. Bize gelince sen annesin. Yok öyle dava Poyraz Bey.
Begüm, mesele o değil. Sen şimdi kesin gidip manyağın birini bulursun diye korkuyorum ben, anladın?
Ya ben dünyanın en manyak adamıyla yıllarımı geçirdim be. Bundan sonrakiler bana tüy siklet kalır. Sen hiç merak etme.
Begüm, bak sana son kez söylüyorum. Hayatına kimin girdiği benim umurumda değil. Ama tanımadığın, etmediğin bir adamı Sinan'a yaklaştıramazsın. Anladın mı?
Bencillik bu.
Sen ne dersen de. Hadi oğlum.
Tamam anne, iniyorum.
Burası mı?
Evet. Sen git istersen biz buradan bir taksiye atlar gideriz.
Ayşegül abla, annemin yanındaki adam kim?
Bir arkadaştır herhalde. Hadi git kapıyı aç hadi.
Bay bay.
O adam kimdi anne?
Arkadaşım oğlum.
Emin misin?
Niye? Benim arkadaşım olamaz mı?
O adam hiç hoşuma gitmedi anne.
Allah Allah. Ayşegül ablanın hoşuna gidiyor ama.
Çünkü o süper bir insan.
Bebek nasıl?
İyi. Büyüyor.
Hmm. Bir şeye ihtiyacın olursa haber et.
Tabii canım. Ararım. Senden iyisini mi bulacağım?
Bulamazsın zaten. Değil mi anneciğim?
Beni karıştırmayın.
Hadi Begüm. Hadi güle güle. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.